Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gelsene.
Adanın yanındaki taş kim öyle ya?
Abi bu ne ya? Ben bunu yerim.
Gel seni arkadaşlarımla tanıştırayım. Kızlar, Ferdi.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Merhaba.
Ama soru yağmuruna tutmayın ha.
Ferdi ne iş yapıyorsun?
Ee, ticaretle uğraşıyorum ben.
Ha, bir şey soracağım Ferdi. Müzisyenler tamam mı?
Ada ayıp ediyorsun ama.
Süpersin. <laughs>
Pardon. Kime gelmiştiniz?
Ee, ada adaya.
Kendisini bir arayalım. Bir dakika.
Ya sanatçıyız biz ya.
Ay sorun çıkar mısın bu şimdi?
Ay yok canım, ne sorun çıkacak? Yani sonuç olarak bizi bekliyorlar zaten de. Sen kendine dikkat et, içeride kıskançlık krizi geçirip sorun çıkarma.
Aa niye kıskanacakmışım ya? Ben mi kıskanacağım?
Şşt. Sessiz olun, geliyor.
Girebilirsiniz.
Ama bunları önceden konuşsanız neticede sanatçıyız. İlk sorduğumuz soru ben de bekliyorum oluyor değil mi? İyi akşamlar.
Merkezin ihbarına göre gittiğimiz adres sitesi numara dört.
Tamam. Peki bu şeyden, bilgi işlemden bir şeyle eşleşmiş mi?
Evet.
Neyle?
Meltem Cinaşırlı. Geçen yıl iki ay orada kalmış.
Vay Meltem vay. Zaten öyle sıradan bir hırsızın o kadar lüks bir siteye girmesi beklenemezdi.
Ya anlamadım. Peki şu an evdeki kim?
Kızım işte çeteden biri. Meltem'den bir şey almaya geldi. Temizlik yani.
Tabii ya.
Esra, ekip falan çağırmıyorsun. Müdür de bunu bilmiyor.
Tamamdır.
Görelim bakalım.
S, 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 S,
Ç, P, K.
Yaren.
Sen bu tezgahta yoktun, niye geldin?
Şşş. Ada geliyor.
Ferdi, müzisyenler bayağı matrak gözüküyor.
Ya aynen öyledirler ya.
Ee, siz grupla birlikte misiniz? Yoksa tanışıyor musunuz?
Aa, aşk olsun ama abicim. Tanıştırmayacak mısın beni? Derya ben.
Ada bende. Çok memnun oldum. Ferdi hiç bahsetmemişti.
Ya işte böyle son dakika sürprizlerini seven bir kardeşim var.
Çok.
Sen beni, sen, sen unutmuş gibisin. Ben hala deliyim, hala sevdalı.
Sen beni, sen, sen unutmuş gibisin. Ben hala deliyim, hala sevdalı.
Yaktın ateşi söndüremedim. Sen hala çılgınsın, hala belalı. Ah,
Hala belalı.
Çekmeye razıyım kaprislerini. İstersen zincire vur ellerimi. Ne olur bir tanem
anla halimi.
Ben hala
deliyim, hala sevdalı.
Ben
hala deliyim, hala sevdalı.
Sen benden, sen, sen vazgeçmiş gibisin. Ben hala tutkunum, hala yaralı.
Sen benden, sen, sen vazgeçmiş gibisin. Ben hala tutkunum, hala yaralı.
Yaktın
ateşi
söndüremedim. Sen hala çılgınsın, Hala belalı. Ah, hala belalı. Bu sevda bir anda bitebilir mi? Gerçekler yalana dönebilir mi? Ne olur bir tanem anla halimi. Ben hala deliyim, hala sevdalı. Ben hala deliyim, hala sevdalı.
Ben sevdalı.
Sen belalı.
Bir istek parça alalım o zaman. Kuzen, ben şimdi kızı alıyorum, odaya çıkartıyorum. Sen de birazdan yukarı gel, çağır onu, tamam?
Nasıl yapacağım lan? Tamam. Ee, sıradaki parça kızı çağırayım. Evet. Şimdi elleri tekrardan havada görmek istiyorum. Önce elleri göreyim.
Esra bir sakin ya.
Eviniz çok güzelmiş. Mimar bayağı zevkli herhalde.
Birlikte tasarladık. Burası babamın hobi odası.
Kelle avcısı Vahit Akça.
Efendim?
Baban diyorum. Ee, avcı herhalde ha?
Evet, her hafta sonu gidiyor.
Avı iyidir ya. Ne tarafa gidiyor?
Yani genelde Kemer tarafına gider. Yarın da gidecek.
Ee, odan ne tarafta?
Çok mu merak ediyorsun benim odamı?
E şimdi tabii kendin yaptığına göre bir kıyak geçmişsindir herhalde.
Göstereyim o zaman.
Kızım herkes bayıldı. Muhteşemdin ya.
Herhalde kızım, Allah Allah, dişimizle tırnağımızla geldik biz buralara yani. Öyle boş çuval değiliz.
Muhteşemdiniz. Uzun zamandır böyle farklı bir ses dinlememiştim.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Kim bu göbeş ya? Her yer gevşek, her yer göbeş.
Beni biraz içerirseniz ben de alırım.
Sen karışma.
Ben Suavi Toprak. Toprak Müziğin sahibiyim.
Suavi Toprak, toprağın plak. İnanmıyorum. Ya ben sizi çok iyi biliyorum, çok iyi tanıyorum tabii ki de. Televizyon ekranlarından görmeye alışkın olduğum için hani televizyonda <clears throat> insanlar daha başka. Karlos, bak e, toprağım e, prodüktörden e, Suavi Bey geldi ya. Aa!
Merhaba Suavi Bey.
Merhaba.
Biz Suavi'yi hep sakallı bilirdik. İlk kez sakalsızını görüyoruz. Hayırlısı olur inşallah.
Bir şey soracağım. Adayı kim çağıracak?
Ya oğlum ben şimdi Yaren'i yalnız bırakmayayım. Daha önce Malatya'da bıraktık, neler geldi başımıza.
Abi bana kilitlemeyin ne olur. Ben kilitleniyorum orada ya.
Ya bir şey soracağım. Ben gidip alayım geleyim.
Bana bak. Ama şey yapma, tamam mı?
Tamam, şey yapmayacağım. Gideceğim, alacağım, geleceğim.
Güveniyorum bak sana.
Tamam.
Şey yapmadan.
<laughs> Karlos ne güzel oldu değil mi?
Ha.
İşte burası da benim odam. Ee, nasıl bir insanmışım? Çak bakalım bir karakter tahlili.
Sen beni ne yaptın ya? Ben nasıl karakterini tahlil edeyim? Ama güzel yani, sade bir oda, öyle çok süslü falan değil.
Hadi hadi. Böyle altın varaklı bir yatak, taşlı yatak örtüleri falan bekliyordun değil mi? İtiraf et.
Yok, hiç öyle bir şey yok. Ben ilk gördüğümde anlamıştım yani senin öyle bir insan olmadığını.
Ben aslında erkeklere pek güvenmem. Çoğunu salak bulurum. Ama sende başka bir şey var.
Nasıl bir şeymiş?
Adacığım, ee, şey ya kusura bakma, ben aşağıda kendimi birazcık kötü hissettim. Abime bakmak istedim o yüzden.
Ne oldu, neyin var? İçki mi dokundu?
Yok değil, başım ağrıyor birazcık. Bana ağrı kesici getirebilir misin?
Tabii tabii, sen dinlen, ben hemen getiriyorum.
Sana zahmet olacak ama.
Ne demek?
Hani Karlos gelecekti?
Ne oldu? Rahatsız mı ettim ben seni?
Of, Derya burada iş yapıyoruz, iş. Tamam mı? İş yapıyoruz. Neyse sen şu kapıya bak. Ben şunun kartını bulacağım.
Abi kaçırdık elimizden. Kimse yok işte.
Ya bir de şu yandaki evlere falan bir soralım ya. Belki bir gören olmuştur ha.
Tamam o zaman ben şuna gideyim.
Hayır. Ona ben gideceğim.
Neden?
Bilmem, canım istedi.
Tamam.
Dikkatli ol ha.
Olur.
Biz Toprağın Müzik olarak onlarca star yarattık. Hepsini ben keşfettim. Piyasaya ben soktum.
Bilmez miyim Suavi Bey? Ben sizi bu müzik piyasasından çok iyi derecede takip ediyorum ya.
Diyeceğim o ki sizde o ışık var. Star ışığı.
Oh!
Gelin size bir albüm yapalım. Bu sezonun en çok satanlar listesine girmezseniz ben de bir şey bilmiyorum.
Ay Allah'ım inşallah. Yani şu an ben hani ne duymak istiyorsam bana resmen onu söylüyorsunuz Suavi Bey. Benim böyle en büyük hayalim, hatta şöyle bir hayalim var mesela. E, kendi adımı taşıyan bir ilk albüm hayalim var. Mesela adım Yaren ya benim. İlk albümün adı da böyle Yaren olarak geçsin gibi hayal ediyorum. Karlos duyuyor musun?
Duyuyorum, duyuyorum da Suavi Bey o işler öyle olmuyor ya.
Pardon. Arkadaş neci?
Hırdavatçı. Senin gibiler alıyorum veriyorum. Biz müzik piyasasında espri yapmayı çok severiz. Ben Yaren Hanım'ın menajeriyim.
Öyle mi? Çok şanslısınız. Türkiye'de nadir bulunan bir sesi yönetiyorsunuz. Bence bunun değerini bilin.
Ben tuvalete gidiyorum.
Ay bize ne Bahadır? Ben şu an toprağın plakla, e, prodüktörle toplantı halindeyiz değil mi Suavi Bey?
Evet.
Git Bahadır bize ne? Git senin tuvaletinden bize ne ya?
Bahadır. Ne işin var senin burada?
Buyurun, kime bakmışsınız?
Ya yok, yok işte yok. Bir tane işimiz bizim zaten düşeş gitmez, yok.
Birileri geliyor galiba.
İşte burada be, işte burada. Hadi çabuk çıkıyoruz. Dur, dur, dur.
Ceyhun aşağıda, sakın inmeyin.
Ne, ne, ne? Bahadır diyor ki Ceyhun buradaymış.
Ceyhun mu? Ay yok artık ya. Burayı nereden buldu?
Ya onun burada ne işi var ya?
Ne yapacağız? Hadi bir şey söyle.
Bu şansı bence iyi değerlendirin Yaren Hanım. Mutlaka arayın beni.
Ay inşallah bir numara şey yaparsanız tabii ben zevkle sizi şey...
Yaren.
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Hadi gidiyoruz bana.
Ben hiçbir yere şu an gelemem. Sami Bey'le müzik konuşuyorum.
Ceyhun aşağıda, sakın inmeyin.
<laughs> Sami Bey, bizim acilen kalkmamız gerektiğine inanır mısınız şu an?
Ne oldu ki?
Oldu bir şeyler be. Oldu bir şeyler. İyi oldu, hoş oldu.
O zaman ben size bir kartım vereyim. Bakın ihmal etmeyin, mutlaka arayın beni.
Ay toprağın plak. Suavi Toprak, İ M Ç geliyorum.
Allah'ım biz metropolde mi yaşıyoruz? Bu ne biçim metropol ya? Köyde olsak bu kadar bu kadar sık denk gelmeyiz. Ne Ceyhun'u ya?
Şş, bir yerimize çip mi taktı? Ne yaptı bu herif? Gel bakayım şu taraftan sıvışmaya çalışalım gel.
Ee, işte öyle Ceyhun yani ben dediğim gibi D J'lik de yaptığım için e, D J'lik yapıyorum yani.
Öyle mi? Ben vallahi hiç bilmiyordum böyle şeyler yaptığını. Şey, Bahadır bizim komşumuz da.
Aa, komşu musunuz?
Evet.
Ne tesadüf. Yani Bahadır da ekip de çok iyiydi gerçekten. Çok eğlendik. Siz ekibi de tanıyor musunuz?
Yok canım, nereden tanıyacak ya? Polis olduğu için o e, çok bambaşka bir sosyal çevrenin içinde e, yaşıyor değil mi Ceyhun?
Öyle. Biz buralarda bir ihbar aldık da birini arıyoruz. Hani biz gelmeden de kaçmış. Belki içeride bir gören vardır onun için bir uğrayayım dedim.
Ha, vallahi parti var içeride. Millet önünü zor görüyor. Buradan ses çıkmaz.
Öyle mi?
Evet, evet, içerisi böyle görsen atmosferi falan koklasan acayip böyle şey kopuş ya, koptu gidiyor.
Kopuş.
Kopuş. <laughs> Siz de gelsenize bir şeyler içersiniz ha?
Ee...
Ferdi ne yapıyorsun? Ne geçiyor aklından?
Ben buradan atlayacağım, seni de aşağı alacağım.
Ya saçmalama. Hayır bu çok riskli. Ya bekleyelim birazdan giderler.
Ya neyi bekleyelim? Ha? Kumarhanedeki duruma mı düşeceğiz? Ne yapacağız? Hem bu sefer bizi öyle ses sistemi falan da kurtaramaz yani. Çarşının ta kendisi gelmesi lazım.
Ya Ferdi, Ferdi ne olur.
Ha?
Ne olur dikkatli ol.
Ya biz nerelerden atladık? Sen rahat ol. Sen sakin ol yeter, tamam?
Kusura bakmayın sizin de partinizi böldüm. Biz yan evden bir ihbar aldık. Yani uzun zamandır aradığımız bir çete üyesiyle ilişkisi varmış. Ee, ben size bir kartımı vereyim. Şöyle. Eğer siz bir şey görürseniz ya da duyarsanız bana haber edersiniz.
Tamamdır. İyi görevler size.
Sağ olun. Bu arada bu çok güzelmiş.
Teşekkürler.
Ne oldu?
Ceyhun orada, Ceyhun. Dur.
Ses duydun mu?
Emin misin?
Evet. Ağaçların arasından geldi. Köpek mi?
Köpek ya. Ya şimdi bu bahçe köpeği ısırır falan, ben korkarım, hadi gidelim ya.
Bahçe köpeği.
Evet korkarım ben, hadi.
Bir baksaydık ya. Hadi ya.
Ya hayır ya gel.
Ya ne yapıyorsun?
Ne yapayım lan? Köpek gibi seviyorum seni işte.
Ya tamam ben de sana karşı boş değilim de yani. Vallahi elim ayağım tutuldu heyecandan ya.
Yemin ederim tuvaletim geldi heyecandan.
Küçük mü büyük mü?
Terbiyesiz küçük tabii çiş.
Ya bu nasıl en iyi polis ödülünü almış ya? Telefondan köpek sesi yedi ya. Of. İyi yaşa bu arada.
Sağ olasın.
Güzel yaşa.
Ferdiler ne yaptı acaba?
Anam evet dur.
Sen de telefonumu ver, mesaj atacağım.
Al.
Abicim siz neredesiniz ya? Ben burada kilitlenmek üzereyim. Ben panik atak krizleri falan geçiriyorum.
Oğlum psikopat takıntılı. Tamam gidiyoruz işte hadi.
Arkadaşlar Yaren'le Karlos bizi bahçede bekliyorlarmış hadi.
Hadi.
Ferdi?
Ya
Olaylar koptu burada ya. Polis molis geldi biliyor musun?
Ya öyleymiş ya. Bahadır bahsetti biraz.
Derya nasıl oldun? Ben de tam sana ağrı kesici getiriyordum.
Ay şey başım çok şiddetli ağrımaya başladı benim. Hatta bak böyle gözüme vurdu, gözüm şişmeye başladı. O yüzden ben alayım onu sonra evde içerim. Biz gidelim, uyuyayım, dinleneyim.
E şey yapalım, sen çık benim odamda dinlen. Yani Bahadır daha bizi kopartacak değil mi Ferdi?
Ee, tabii D J Bakuza bayağı insanları kopartabilen bir insan da şöyle bir durum var. E şimdi Derya biraz kötü oldu. E yarın da bizim iş güç var biliyorsun, armatörlük falan zor iş. O yüzden biz en iyisi gidelim olur mu?
Hadi abicim gidelim.
Kardeş işte.
Olmadı ama böyle ya. Bahadır sen de mi gidiyorsun?
Ya bende e, gluten alerjisi var. Nefesim falan kesiliyor. Gluten de her şeyin içinde var. Ekmek, börek falan hepsinin içinde var ya.
Hadi ya. Geçmiş olsun çok. Tamam o zaman madem ne yapalım? Hadi iyi geceler size.
İyi geceler adacığım, iyi geceler.
Ferdi. Ya şey diyecektim. Ya sen kalsaydın Derya'yı bir arabayla göndeririz.
Ee, valla çok güzel olurdu yani ama şimdi benim babam biraz sıkı bir insan. Ama şöyle düşün yani ben zaten senin telefonunu aldım. Ararım seni.
Söz mü?
Söz tabii ya. O ne demek?
Tamam o zaman. İyi geceler.
İyi geceler. Görüşürüz. Selamet et.
Görüşürüz.
İki sene be abi. Yedi yüz otuz gün. Dört duvar. Çürük pencere.
Çok düşündüm biliyor musun abi? En çok da senin söylediklerini düşündüm. Gençken cahillik tabii. Hiçbirini dinlemedik. Şimdi o sözler çok koyuyor bana. Sen babasın ya. Sen iyi adamsın.
İyiyim diye mi kaçtın lan ekipten zamanında? Ha? Rahat rahat kötü olmak için mi kaçtın?
Açgözlülükten diyelim. Abi böyle on bir on iki yaşındayım. Bir tane video çalarcıda çalışıyorum, tamam mı? Bir sürü film izliyoruz. Hani böyle derler ya işte bir tane film izledim hayatım değişti diye. Ben de işte raftan bir tane film aldım bir koydum. Scarface. Baba ne diyor biliyor musun abi? Önce paran olacak. Paran olunca çok paran olacak. Çok paran olunca gücün olacak. Gücün olunca bütün manitalar senin olacak Kandemir abi. <laughs> Dedim lan ben buyum. Vallahi ben buyum dedim ya.
Filmin sonu belli be oğlum. Göremedin mi sonunu ha? Sana hep ihtiyacından fazlasını çalma, İhtiyacı olandan çalma dedim, dinletemedim.
Para büyük hastalık Kandemir abi. Benim elimde değil, benden olmuyor. Yapamıyorum ben. Benim ruhum hırsız. Hani derler ya, can çıkmayınca huy çıkmaz diye. O hesap. Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Ne yaptınız lan?
Abicim. Holding kartı elimde. Yalnız Ceyhun falan geldi buraya ama bir şekilde atlattık yani.
Ceyhun mu? Oğlum bu ne biçim iş lan? Her zaman karşımıza mı çıkacak bu herif? İyi hadi eve gelin.
Eyvallah abi.
Halletmişler mi?
Kart bizde.
Oh iyi iyi. Ben de yoluma bakarım abi. Mahalleli de böyle hafif işkilenmeye başladı. Ayıktırmayalım milleti. Yarın Vahit de halledince dodo didi dodo didi vın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?